Memo abi hoş geldin.
Canlar. <laughs> Lan.
Abi sen ne yaptın öyle?
Ne yaptın Nazlı?
Ya ben gerçekten hiçbir şey yapmıyorum.
Nazlı ne yaptın öyle?
Kendi kendime saçma bir
Ne yaptı? Aslan mı attı?
Ama sen
Puh!
Double kill.
Evet. Neyse üç sıfır arkadaşlar, artık bunları
Rukiye.
efendim.
ciddiye alamıyorum.
Groza alacağım.
Şöyle. <laughs> Anne! La bu...
Triple kill.
Yok bir şey. Yok bir şey, tamam.
Bir tek kalınca elim ayağıma dolaşıyor, yapamıyorum.
Hallederiz. <laughs> Dur lan, nasıl açıyorduk? Herkese selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Şöyle V rozeti aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle birliklerinden de göstereyim size. Yani mutluyum. Bayağı bir oldu alalı ama ya bugüne nasip oldu videoyu çekmek. Bildiğiniz üzere rozet üç yüz üç yüz gidiyordum. Nasip olmadı diyelim. Bu dördüncü video deneyişim bu arada. Yani girdik mirdik. Video olmadı bir türlü, yapamadım. Hani H oynamaya çalışıyorum, oynayamadık diyelim. Şöyle dünyadan rastgele birinin takımına gireyim. Şöyle bir selamımızı verelim canlar.
Memo abi hoş geldin.
<laughs> Lan. Neyse abi biz devam edelim. E, konuşuyorlardı, iyi olurdu oynamamız ama yapacak bir şey yok. Bu arada siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayatınız? Tatil?
Don't underestimate me.
Ben yıprandım. Öyle yani arkadaşlar. E, video çekmeyi özlememişim ama sizinle konuşmak... Dur lan. Şöyle geldik hemen. Selamımızı verelim bunlara da. Ya bir ses yok, ben buradan çıkayım ya valla. Güzel bir video olsun size. Hemen şuraya.
Ne ne?
Aha tamamdır. Çok iyi abi.
Benim onur puanı düşük ya, o yüzden normal şeyde oynasak olur mu?
Bir düzelmedi şeyin.
Valla olur yazalım artık, oyuna girelim. Yani şarjım da yok he. Hani ne şarjım var ne şeye.
Bir el bunu oynayalım mı?
Dur yazalım. Tamam başladılar. Çok iyi abi. Hemen girdi. Mükemmel misin be? Telefonum kasıyor. Ee, şarjda oynuyorum artık. Yani şarj on beş. Kafayı yemek üzereyim arkadaşlar.
Şu an kaç onur puanın Nazlı?
<laughs> Kafayı yemek üzereyim. Yiyecek gibiyim bir şey de. Yani yemişimdir belki. Ben cidden hiç iyi değilim.
He?
Siz iyi olun.
Nazlı sen ne yaptın öyle?
Ne yaptın Nazlı?
Ya ben gerçekten hiçbir şey yapmıyorum.
Nazlı ne yaptın öyle?
Kendi kendime saçma bir şekilde düşüyorum.
Ne yaptı? Aslan mı attı?
Ama sen çıkıyorsun oyundan ikide.
Ben kendim çıkmıyorum.
Kanka çıkıyorsan o neden öyle?
Bir de vallahi sırf video çekeceğim diye şey yaptım. Böyle kaliteyi en yükseğe çektim. Ne var ne yok hepsini <laughs> en yüksek, bir dakika.
Ayrılma. Lan adam orada oturmuş bildiğin ortada şey yapıyor.
Adammış lan o. Yat.
Siz ne yapıyorsunuz?
Aa.
First blood.
Oğlum benim kilimiz. Bak ben psikopatım, <laughs> beni çıldırtmayın.
Allah.
Kardeşim sabahtandır seni arıyorum burada. Artık.
Yok orada değil.
Ha? Dur bir sen bekle, geliyorum kardeşim. Bekle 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 bir dakika. Gel buraya bir katana. Evet. Şöyle bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Çok kıyıcı bir ekibimiz var. Şöyle buradan yer misin kardeşim? Çok iyi. Ben buradakini bekle bir katana ile vuracağım kardeşim seni. Bekle bak, az önce arkadaşını vuramadım.
First blood.
Sen gel buraya. Gel buraya lan. Dur dur, çatı var. Dur lan. Puh! İblis. Hadi lan ekip. Koş. Yaparsınız, size inanıyorum. Senin çünkü mükemmel bir... Neyse devamı nasıldı bilmiyorum ama helal.
Adam yukarıda.
Yok kanka, o aşağı atladı, aşağıda. Aşağıda. Yok bir şey, yok bir şey, gel böyle. Ha.
Double kill.
Evet. Kardeşim çok iyisin. Şimdi bir tane e, çapulcu var önümüzde. Şöyle Deagle deneyeceğim ona. Bir daha kardeşim. Hadi bir yer misin? Bir dakika, yok bir şey. Gel buraya, gel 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 gel. Sen az önce katana... Dur lan, ne oluyor?
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Tamamdır. Gel gel gel, ağlama. Kalk kalk. Kalk, düşmanları vuracağız.
First blood.
Ya
Abi
Ne demek? Ne demek? Ricalar.
silah.
Çok iyi. İki kişi kal.
Elime silah alamadım.
Eline silah mı alamadın?
Double kill.
Lan bu adam, adam sanmıyorum bunu ha sabahtandır.
Abi
Tamam, onu aldılar. Şöyle yer misin? Kardeşim A F K mısın? Ölsen mi bakayım?
Double kill.
A F K taklidim yapıyordu. Deli taklidim yapıyordu. Neyse üç sıfır arkadaşlar, artık bunları
Rukiye,
efendim.
ciddiye alamıyorum.
Groza alacağım.
Şöyle yok bir şey arkadaş yani, gayet normal bir şey bence. Groza alacakmış, arkadaşına haber etti yani. Ş- Anne! Ne yapıyor? <laughs> Hemen bir vuralım şunu. Şöyle yer misin? Ben cidden yaşlanmışım ya. Val vallahi yaşlanmışım. Şuradan vurayım. Evet. Artık ben yerimi aslan yerime devredeceğim. Hani aslan yeğenim yargı da atacak. Bir dakika aslan yeğenim beklesem bir şunu vuracağım. Dur lan konuşam. <laughs>
Anam
Bir dakika arkadaşlar, ben iki şeyi bir arada yapmayı...
First blood.
Ben ne diyorum abi?
daha oynamıyorum.
Bu bomba. <laughs> Bombayı kendime attım. Vallahi cidden aslan yerime devretmem lazım.
Rukiye, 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 Rukiye.
Aslan yerim her şeyi halledecek.
Ne?
Halleder aslan. Bir dakika.
Double kill.
Ben de
Şunu bir sarayım. Ya am...
yani
Yok bir şey, yok bir şey.
First blood.
üç bir devam. Şöyle yat kart. Bir dakika. Ya başlayacağım böyle telefona da var ya. Bak beni çıldırtmayın. Bak ben deliyim ha.
Double kill.
Evet, Nazlı kaldı. Nazlı'ya tüm var gücümle inanıyorum. Bir yaparsa bir sen yaparsın kardeşim. Evet. Sonunda sola geçmeyi başarabildin.
Triple kill.
Yok bir şey. Yok bir şey, tamam.
Abi tek kalınca elim ayağıma dolaşıyor, yapamıyorum.
Hallederiz. <laughs> Tamam, yok bir şey.
bir şey olmaz.
Bence de bir şey olmaz. Yok bir şey, devam. Hadi size inanıyorum. Yapabilirsiniz. üç iki yaptılar. Çevirecekler mi? Şöyle burada kimse yokmuş. Şöyle soldan birini gördüm. Bizimki yattı hemen. Kardeşim sen kimi yatırıyorsun? Çık bir. Yat sen bir bakayım. Çok iyi. Kaldıramam seni, dur.
First blood.
Şöyle bekle bir seni alacağım. Gel buraya sen, gel. Sen. Ama <laughs> Gayet sakinim. Ee, hayat devam ediyor.
Triple kill.
Çok güzel. Yaşan. Beklesin. Bekle.
Hadi ya yeter.
Şöyle tekrardan A V M aldım. A V M vuramadım diye. Lan telefon dondu. Yem- Ne oluyor kardeşim ya? Gel bir sen bir daha göster. Var ya sizi böyle param paramparçık ederim ha. Beni çıldırtmayın. Bir daha göster. Tamam, çok iyi. Ee, bu zaten ben. Oğlum iki kişisiniz, iki. Vallahi iki ya.
First blood.
Şöyle birisi beni burada bekliyor var ya. Yat bir sen kardeşim. Sen bir yılın vuruşunu yedin sanki ya. Yılın vuruşu mu? Bir dakika. Sen bir hemen arkadaşını da alacağım. Şöyle. Oğlum kafa atamadım. Bir yat sen de kardeşim. Bu Araplardan ne çektik artık ya. Vallahi. Şöyle bir ses aldım. Seni bir Deagle'a almam yok mu? Bir daha Deagle göster.
Double kill.
Hop. Oğlum ben ne kadar kolsuzlaşmışım. Ben oynamayı bir yumruk oynamayı unutmuşum cidden ha.
Double kill.
Şakasız. Aldık yani dört e, şey dört üç aldık ama adamlar üç sıfırdan dört üç yaptı. Yok lan üç üç yaptı.
Neyse, M V P ne? Tabii ki abiniz yani. Başka bir seçenek yok burada. Yani Memo varsa M V P her zaman Memo'dur. Neymiş? Evet öyle. <clears throat> Hemen lobiye döndük. Bakalım bakalım bakalım. Ha, çok güzel maçtı. Dur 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 dur. Bunlardan bir izin isteyeyim de paylaşmak için. Hemen arkadaşlar böyle ben bir sesimi açmam lazım.
Kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık.
Vallahi izin verdiler sağ olsunlar, onlar da hiç zorlamadılar. Onlara da teşekkür ediyorum buradan. İzleyen herkese de teşekkürler. Buradan like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sene sonra görüşürüz.